yirmi dört Aralık'tan herkese selam. Bugün güne Bilgi Arşivi Yayınları, daha önce hiç duymadığım bir yayının T Y T denemesiyle başladım. Okulda yaptılar. Ee, genel olarak kolaydı. Ortalamanın altındaydı bayağı. Ee, Türkçe, ya genel olarak matematik dışında ortalamaydı aslında da matematik kolaydı bayağı. O yüzden zaten denemelerin zorluğu da bana kalırsa matematikle anlaşılıyor. Matematiğine bağlı olarak zorluğu artıyor veya azalıyor. O yüzden kolay diyebilirim. Ama kolay olması sevinmeyeceğim anlamına <laughs> gelmiyor. Kontrol ettim ve Türkçeyi fullledim. İlk kez Türkçeyi fullledim ve şu ana kadarki en yüksek netim. İlk kez yüz onun üstüne çıkıyorum. O yüzden mutlu oldum bayağı. Umarım okulda da birinci olurum. Ardından e, normalde göstermiyorum ama yorumlarda soranlar oluyor. Okuldaki biyoloji dersimin notlarını göstereceğim. E, bugün seksen dakika okulda biyoloji dersim vardı. E, biyolojiyi okulda götürdüğüm için bunu da çalışma süreme ekliyorum videolardaki. Ardından eve geldim. Biyotik'le devam ettim. Bitki biyolojisi. En son bitkilerde hareketi bitirmiştim aynen. Şurada bitkilerde beslenme ve taşıma. Bunları çözdüm. dört test burada vardı. Ardından aynısını çözmek için Doktor Biyoloji'nin kitabına geçtim. Buradan başlıyor. altı test de burada vardı. Onları çözdüm. Şu soru inanılmaz kaliteliydi. Gerçekten. Ee, bir çıkmış sorudan esindi sanırsam. Ardından Görkem Şahin A Y T kimyaya geçtim. Video ders notları. En son e, aromatik bileşiklerin sonuna kadar işlemiş kitaplarımdan da testlerini çözmüştüm. Fonksiyonel gruplara başladım bugün. E, alkoller ve eterleri bitirdim. E, aldehitler, ketonlar sonraki konum olacak. Öncelikle bir bu hafta zaten A Y T kimyayı bitireceğim. Belki daha önce videolarımda da söylemişimdir. Bu hafta A Y T kimya ve A Y T biyoloji bitecek. Önce alkoller ve eterlerin testlerini çözüp ardından aldehit ve ketonlarla devam ederim diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.